Hastanemizin de mevcut ölüleri olduğu için morg dolu. Durum vaziyet bu.
Anladım hocam. Nasıl yapalım? Siz yönlendirin bizi isterseniz.
Neydi o ses?
Ne oluyor oğlum?
Hocam ben isterseniz dışarıda bekleyeyim. Tamam, burada durayım neyse.
Bir an önce işimizi bitirelim de hocam. Benim de pek vaktim yok çünkü.
Vefat edenler çok yeni olduğu için bu seslerin gelmesi normal. Bir gaz birikmesi oluyor, bir şey oluyor. Yani morglar sandığınız kadar böyle...
Tövbe bismillah.
Sakin olun, panik yapacak bir şey yok.
Emin misin hocam ya, bu seferki çok yakından geldi.
Ya fare de fare. Ya seni de fareledi şimdi bak.
Ya siz bana güvenin, 15 senelik doktorum ben. Hazır otopside birisi var. Bunun kimlik teşhisini yapalım. Arkadaşlar da yardımcı olsun indirip kaldırmaya. Bitirelim gidelim hadi.
Bana demir herhalde, size değil. Beni öldürse de ölü elimi süremem.
Başlayalım.
Ananı! O neydi lan?
Ya kedi.
Yok, bu elektrik kesintisi beni de gerdi.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed ya Rabbel alemin.